Annesinin yanında fırlıyor.
Annesinin yanında fırlamış ya.
Bir anda fırlıyor bak şu an.
Erkek çocuğu mu?
Erkek çocuğu bak.
Bak şu araba geçti sonra geldi. Tam geldi.
Bak şu an fırladı vurdu bak.
Hiçbir suçu yok diyor, dışarı bırakıyor. Yani bir çocuğu, 9 yaşında bir çocuğu katledip de arkasına bile bakmadan kaçmış bir şahıs ederken umursamamış. 27 metre ileri fırlattı benim kardeşimi. Dönüp arkasına bakmadı. Ölüp ölmediğini umursamadı. Çekti kaçtı avukatına, ben daha kardeşimin ölümünün haberini almadan o avukatıyla ifade hazırladı kendisine. Hepsi kanıtlandı. Suçu kanıtlandı. Raporlar her şey ortada. Diyor ki bu çocuk suçlu diyor. Daha ne olması lazım? Kardeşimi öldürdüğünü kanıtlanmış, suçlu olduğu kanıtlanmış, manevra yapmamış, fren yapmamış, herhangi kurtarmak için hiçbir şey yapmamış. Kendi ağzıyla itiraf ediyor. Ben frene değil gaza bastım diyor. Çocuğu görünce gaza bastım diyor. Öldürmek istediğini daha ne kadar belli edebilirdi. Ama adalet diyor ki ne? Hani yargı, hani nerede adalet? Dönüp diyor ki ne biz diyor bırakıyoruz diyor. Daha ne olması lazım diyor. Bu diyor 17 yaşındadır diyor. Yani bir insan 17 yaşında diye elini alıp istediği insan öldürecek mi? Ne olacak? Herkes birbirini mi vursun 17 yaşındakiler?
Tüm kamuoyuna sesleniyorum. Bu saatten sonra çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız? Nasıl koruyacaksınız? Katiller sokakta, her yerde. Ahmet'i öldürdüler. Batı Barlas'ı öldürdüler. Narin'i öldürdüler. Nasıl koruyacaksınız? Bu davalarla, bu hakimlerle, bu avukatlarla, bu savcılarla nasıl koruyacaksınız?
Kimse çocuğunu
Kim koruyacak?
Kimse çocuğunu okutmasın. Avukat savcı hakim etmesin. Avukat hakim etmesin. Okullara red. Okulların kapıları kapansın. Berat'ımın ödevleri kapalı. 15 tatil kitapları öğretmen vermişti. Hediye vermişti, kalem değmedi. Okullara red. Okullar kapansın, hakimler okumasın. Hakimler kalem almasın. Berat'ın kalemini kırdılar, kendileri kalemleri de kırılsın.
Amin.
Hakimlere red. Kimse çocuğunu okutmasın.
Bugün dosyanın ikinci duruşması yapıldı. Maalesef SSC'nin tahliyesine karar verildi. Bizler ailenin avukatları olarak bu karara karşı gerekli itirazlarımızı yapacağız. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani şöyle, karşı taraf daha doğrusu işte olayın taksirle olur vesaire söyledi. Ama bize göre burada olası kastla adam öldürme suçun işlendiği kanaatindeyiz. Bize göre dosyadaki bütün deliller, olası kastla adam öldürmenin bütün suçunun bütün unsurlarıyla oluştuğu kanaatindeyiz. Biz buna ilişkin itirazlarımızı yapacağız.
Öncelikle hoş geldiniz. Biraz önce Berat'ımızın ikinci duruşmasına girdik. Dava bilinçli taksirden açılmıştı. Bu konuda mahkemeye gerekli itirazlarımızı yaptık. En son olarak duruşmaya yeni olarak adli tıp raporu girdi. Adli tıp raporunda kaza nedeniyle Berat'ın herhangi bir kusurunun olmadığı, bütün kusurun SSC'de olduğu yönünde rapor tanzim edilmiştir. Ancak buna karşın olayın bilinçli taksir olarak nitelendirilmesinden dolayı mahkeme ikinci duruşmasında SSC'yi tahliye etmiştir. Verilen bu tahliye kararı hepimizi derinden üzmüştür.